Buradan buraya.
Razı olsun abi benim, hoş gelmişsin abi.
Bu bizim tek lokmamızı merak eden kimdi?
Vallahi bu Memo abinin tek lokmasını merak ettik geldik.
Yapabilecek mi peki?
Baba, burası şırdancımuzo. Tek lokmayı merak etmişsiniz. Videoda görmüşsünüz, inanmamışsınız.
Aynen öyle.
He?
Sana nasıl tek atacaksın abi?
Gel. Bak.
Canlı canlı bir görek o zaman.
Köpek balığı gibi yiyecek şimdi bunu.
Canlı gör ha. Aç arayı biraz.
Gel baba.
Aç. Bak baba, burası Adana Yüreğir Yavuzlar Kavşağı şırdancı Muzo.
Evet.
Ben de Adanalı Memocan. İnanmadın değil mi? Dedi nasıl atacaksın, doğru mu? Bak kardeşim. İpini sökmüyorum ha. İpiyle beraber. Bak. Buradan tuttun kardeşim. Önce masajını yaptım. Bak tek lokma. Bak.
Allah'ına kurban senin be.
Allah'ını ölürüm ya.
Vallahi helal olsun.
Köpek balığı gibi yedi maşallah.
Vallahi helal olsun abi.
Adres belli, şırdancımuzo çek.
Bitti baba.
Herkesi nereye bekliyoruz abi?
Herkesi şırdancımuzo bekliyoruz.
Hoş gelmişsiniz baba.
Çek baba.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Ayağınıza sağlık abi benim. Afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Gene bekleriz abi, bayramımız mübarek olsun.